Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Videoya hoş geldiniz. Direkt videoya geçiyorum. İki tane yöntemimiz var arkadaşlar. Amazon hesabı entegresi ve Amazon hesabı entegre olmadan. Tabii önce şu basiti anlatayım size. Yani biraz karmaşık olmayan anlatayım. Burada sizin sadece tek yapmanız gereken şey bize müşterinin adresini vereceksiniz. Müşterinizin adresine biz rastgele bir kod oluşturuyoruz. Yani takip kodu oluşturuyoruz ve onu size veriyoruz. Yani burada dört kredi diyor. Yani iki kredi bir haksa iki hakkınız var bu pakette arkadaşlar. Size takip kodu veriyoruz. O takip kodları bir ila dört gün içinde otomatik olarak delivered olacak. Ve bu sayede siparişleriniz delivered olmuş olacak. Sadece şöyle bir dezavantajı var. Sizin Amazon'daki siparişiniz daha erken değil de daha geç ulaşmış olabilir ve bu burada verdiğimiz takip kodu önce ulaşırsa müşteri size case açabilir. O yüzden bunun sorumluluğu size ait. En garanti yöntem şimdilik Amazon hesabı entegresi arkadaşlar. Şimdi bunu anlatacağım. Bunu yapmak için öncelikle kurulum ücreti var. Buradan sıfır nokta on cent ödüyorsunuz. on cent ödeyerek bize ee, bir saniye hemen paketin adını öğrenip geliyorum. Evet, güncelleyip geldim arkadaşlar. Bu paketin adı global, bu paketin adı da lokal. Yani bu isimler hiçbir anlamı yok. Sadece paketlerin adı arkadaşlar. Bunlar çünkü önceki sistemden kalma olduğu için henüz bir değişiklik, güncelleme yapamadık ama az buz bir güncelleme bu kadar yapabildik şimdilik. Vakit kısıtlı olduğu için arkadaşlar. Şimdi bunu yaparsanız bize Amazon hesabınızı nasıl vereceksiniz bir örnek yapalım. Diyelim bunu aldınız. Ee, indirim kodu bunda vermiyorum arkadaşlar. Ee, rastgele bir dolduralım. Tamam, satın aldım varsayıyorum arkadaşlar. Videoyu uzun tutmamaya çalışıyorum. Buradan e, adres taleplerine basıyoruz. A, buraya bir mail girersiniz. Güncelleye basıp adres talebi oluşturursunuz. Buraya Amazon hesabınızın mailini, sonra şifresini, ondan sonra eğer iki adımlı doğrulama açıksa hemen onu gösteriyorum. Şimdi diyelim Amazon'dayız. Buradan Hello'ya basıyoruz. Hello'dan Login and Security. Buradan şifremizi giriyoruz. Şimdi arkadaşlar burada iki adımlı doğrulama açıksa e, ya da burada sizde açık da olmayabilir. Turn on yazabilir. Açabilirsiniz de. Eğer gerekirse açtıracağım zaten. Buradan Manage'e basıyoruz. Ben burada videoyu durdurayım. Şimdi burada arkadaşlar Add a New App diyoruz. Ondan sonra bir barkod çıkacak. Bu barkodun altına Can't Scan the Barcode yazacak. Buna basıyoruz. Şuradaki kodu alıyoruz. Hemen durdurayım da geleyim. Yalnız şu şifreydi. Şifre Neyse direkt biz anlarız. As as as. Böyle bir şifremiz var diyelim. Alta da bu kodu yapıştırırsanız arkadaşlar e, bu hesabınız sisteme eklenecek ve bundan sonra siparişleri siz vermeyeceksiniz. Yani bu kesindir. Neden? Çünkü e, yeni bir e, firma kuralı arkadaşlar. Bizden şunu talep ediyorlar. Siparişleri bizim yapay zekamız geçecek ya da botları geçecek. Bunların botları var arkadaşlar. Siparişi bot geçiyor. Yani bu size kolaylık mı olur, zorluk mu olur bilmiyorum ama bu biraz zorunlu arkadaşlar. Başka yolu henüz yok. Yani siparişleri ben de kendim geçmiyorum. Direkt sistem geçiyor. Benim işime geliyor. Zaten çünkü hediye kartındaki yazan yazıyı da ayarlayabiliyoruz. Otomatik olarak yapıştırıyor, siparişi veriyor. Orada bir zaman kaybımız olmayacak artık. Ama siparişi siz geçerseniz takip numarası kesinlikle vermiyor arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz üzere Blue Care Express kaldırıldı. Artık sanal firmalar varsa da kendilerini biraz daha sıkı tutmayı başladılar. Yani böyle direkt gideyim de ben oradan çevireyim, kodumu alıp sisteme gireyim diye bir şey şu anda neredeyse hiç yok. Varsa da belki çok gizlidir. Bunu ben de bilmiyorum. Bulana helal olsun derim. Şimdi bir adım daha var. Bunu kesin yapmamız lazım. Burada da mail takibini yaptırıyoruz. Ee, öncelikle Amazon'un ait olduğunuz maili ben size sadece Gmail'den gösteriyorum. Başka mail varsa onları bilmiyorum. Araştırıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada ayarlara basıyoruz. Tüm ayarları görüntülüyoruz. Burada yönlendirme pop up var da bu arada bir saniye. Buraya bastık. Pop up'a yönlendirme adresi ekliyoruz. Buraya bu yazıyı yapıştırıyoruz. Bunu açıklamada vereyim arkadaşlar size. Quail. Şimdi burada ileriye basıyoruz. Bizden maili doğrulamamızı istiyor. Maile giriş yapacağız. Burada amaç ne arkadaşlar? Maildeki Amazon'dan gelen mailleri takip ediyor. Ona göre sizin kargo takip numaranızı güncelliyor. Mesela kargonuz yola mı çıktı? Mail gelecek size ve sistemde bunu doğruluyor arkadaşlar. Buradan devam ete basıyorum. Yaptığınız varsayıyorum, şöyle gözükecek. Buradan devam ete basıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar e, burada email quail gözükmesi lazım. E, ben başka bir şey daha var. Ta önceden yaptığım bir şey duruyor. Bu tikte kalsın. Gelen postanın bir kopyasını göndersin. Yani bota gönderiyor arkadaşlar. Burası da bu kadardı.
Şimdi öbür adıma geçelim. Buradan e, lokal mi global miydi acaba? Sizde hangisi varsa onu seçersiniz arkadaşlar. O fark etmez, ben e, anlarım zaten Amazon hesabı verdiğinizi. Bunlar sadece isim adı üstünde. Add yapınca buradan bize abonelik bulmadı. Öbürünü gönderseydim, lokal göndereyim. Aboneliğim yokmuş arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken şey ise hemen onu söylüyorum. Bu arada paketler burada. Şu ilk paketi görmeyin. Bu Blue Care'e ait. Ama bu üçü öbür sisteme ait arkadaşlar. Burada beş tane hak bu fiyata geliyor. on beş hak. Bu da otuz hak veriyor. Ee, şu yazıları şu an değiştirmedik arkadaşlar. Zaman biraz dar. Ama yine de sistem çalışsın diye temel sisteme ekledim. Neyse biz direkt yapılacaklara geleyim şimdi. Diyelim birini aldınız. Şu paketi aldınız diyelim. Hatta diyelim eBay'dan size sipariş geldi. AutoJet nasıl otomatik olarak siparişinizi geçecek? Diyelim bu üründen sipariş aldınız arkadaşlar. Bu arada e, şu tiki her zaman işaretleyin. Yapay zeka ya da bot bu tiki kendisi işaretlemeyecek. Bunu her zaman seçin arkadaşlar. Bu arada bu ürün de indirimdeymiş. Şimdi bu ürünün fiyatına bakıyoruz. otuz beş nokta kırk. Yaklaşık kaça gelecek acaba bu ürün? Totalini hesaplıyoruz şimdilik. No thanks. Evet arkadaşlar, totalde bu ürünün geldiği fiyat otuz üç nokta yirmi sekiz diyelim. Yani bu net değildir. Ee, eksik olabilir ama bunu U S D ile ödeyeceğiz diyelim. Tamam, otuz üç nokta yirmi sekiz. Bu ürün totalde otuz üç nokta yirmi sekize geliyor. Bakın burada vergi ne kadar eklemiş? bir nokta seksen sekiz dolar vergi eklemiş. Bu arada bu vergiyi sıfırlayabiliyoruz arkadaşlar. Bakın size örnek göstereyim. Bakın öbür Amazon hesabıma geldiğimde bu vergi burada sıfırlandı. Arkadaşlar bunun hizmetini verenler var. Açıklamada linkini bulabilirsiniz. Eğer ki ayda on on beş siparişten fazla alıyorsanız mutlaka değer. Çünkü e, süre sınırı yok bu vergi sıfırlanımı. Bir kez sıfırlandığı an artık yıllar boyu vergiyi sıfırla kullanabilirsiniz. Eğer zaten bir hata olursa, yani vergi baktığınızda yani hesabını hiç etkilemez, yani kapanmasını etkilemez. Ee, eğer kalkarsa da böyle bir şey, vergi tekrar gelmeye başlarsa, yani çok nadir görülen bir şey ama tekrardan bu hizmeti ücretsiz olarak veriyorlar arkadaşlar. Size bunu paylaşayım çünkü bu işinize yarar. yirmi siparişten sonra zaten karınızı almış olur, şey zararınızı karşılamış olursunuz. Şimdi konumuza gelelim. Şimdi bu ürün totalde otuz üç nokta yirmi sekiz dolar tuttu arkadaşlar. Biz bunu gift card olarak yapacağız. Nasıl yapacağız? Amazon nokta com'a geliyoruz.
Şu an bu Amazon hesabını AutoJet'e bağladığınız varsayıyorum arkadaşlar. Kargo takip yapabilmeyi anlatıyorum şu an size. Ee, bu bot arkadaşlar sizin kartınızla alışveriş yapmıyor. Sadece gift kartınızı kullanıyor. Bu siparişi verebilmesi için de hesabınıza gift card ekleyeceksiniz. Ne kadardı bizim lazım olan fiyat? otuz üç nokta yirmi sekiz. Vergiyle beraber hesapladık fakat eyaletten eyalete vergi değiştiği için ben buna tedbiren bir dolar daha ekliyorum. Hatta isterseniz bir dolar daha ekleyebilirsiniz. Ben bunu ekliyorum, tamam arkadaşlar. Bunu ekledikten sonra bot sizin hesabınızdan siparişi geçebilecek. Üstüne gift card artabilir. Onu da bir sonraki siparişinize bırakırsınız. Şimdi geldik arkadaşlar istek göndermeye. Takip numarası için. Öncelikle buradan hesabıma basıyoruz. Ee, adres talebini seçiyoruz. Tabii öncelikle şu, e, şeye bakalım. Paketin adına bakalım. Global herhalde böyle geçiyor. Ee, daha önceden Amazon hesabı göndermeyi bu videonun başında gö- gösterdim. Ona benzer bir şekilde arkadaşlar buraya müşterinin adresini yapıştırıyoruz daha önce. Nasıl yapıştırıyoruz hemen göstereyim. Şu an bir eBay siparişindeyiz arkadaşlar. Bakın burada Ship to'nun yanında küçük bir kutucuk var. Buna basıyoruz, şu an kopyalandı. Daha sonra AutoJet'e geliyoruz, buraya yapıştırıyoruz. Sonra Enter yapıyoruz. Buraya arkadaşlar Amazon'daki ürün linkini yapıştırıyoruz. Yapay zeka bunu alıp sisteme ekleyecek ve daha sonra sizin Amazon'daki gift kartınızla beraber siparişi verecek. Ve daha sonradan kod gün içinde, maksimum gün içinde çıkacak. Maksimum gün içinde de verilmiş olacak. Minimum zamanda en az yarım saat geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Bugüne kadar e, hiç siparişlerin geciktiğini görmedik öbür güne. Sadece şöyle bir şey var. E, eğer saat ondan sonra ya da on birden sonra e, günü, bu güne göre değişiyor. O zaman sistem kapalı olabiliyor. O zamandan istek yaparsanız bu kodlar sabah e, on ikiye kadar gelmiş olması lazım arkadaşlar. Ama onun haricinde akşam altıda yaparsanız o gün içinde almış olursunuz. Buraya da ürünün linkini şöyle yazacağım bir saniye. Şimdi ürün linki dediğimiz arkadaşlar, e, bu linkin hepsini kopyalamak zorunda değilsiniz. Şu asinin bittiği yere kadar kopyalasanız bu yeter arkadaşlar. Daha sonradan bu bunu buraya yapıştırıyoruz. Çünkü çok karışık gözükmesin diye böyle yapıyoruz. Hatta bir tane de boşluk yapabilirsiniz. Yapmayı da bilirsiniz, fark etmez. Daha sonra buradan add yaparak tabii ki de bende abonelik yok.
Evet. Ondan sonra yaklaşık maksimum diyeyim gün içinde takip numaranız AutoJet'ten e, cevap olarak karşınıza gelecek. Onu da hemen göstereyim. Peki nerede gözükecek? Burada hesabıma geliyoruz AutoJet'te ve adres talepleri kısmında zaten burada mesaj olarak, tabi bu benim hesabım olduğu için mesajı öylesine burada deneme olarak yapmıştık. Cevap geliyor arkadaşlar. Zaten şu an bunda neredeyse bir otomasyon varsayılır. Birazcık manuel hala devam edecek. Fakat bir otomasyon geliyor. Şu an buna bile geçici sistem diyoruz arkadaşlar. Çünkü kalıcı sistem e, daha güzel olacak yani. Biraz daha çok çeşitli olacak. Bayağı bir şey dahil olacak içine diyeyim. E, umarım video anlaşılmıştır. İnşallah eksik bir şey yoktur daha. Zaten varsa da iletişim yoluyla ne var ne yok cevaplanıyor arkadaşlar. Cevapsız bir şey kalmıyor. Bayağıdır video çekmiyordum YouTube'a, bir aydır. Bu videoda bu kadarlık olsun. Allah'a emanet.